yirmi bir gün boyunca Luma ile birlikte harika bir yolculuğa çıktınız. İlk adımı attınız, sürdürdünüz ve belki de alışkanlıklarınızın bir kısmını dönüştürdünüz. Sizi gönülden tebrik ediyoruz. Bilimsel olarak biliyoruz ki büyük dönüşüm, tam da bu noktadan sonra başlar. Çünkü edindiğiniz yeni alışkanlıklar bu yirmi bir günden sonra rutin alışkanlıklarınıza dönüşür. Öyle değil mi Luma?
Evet öyle. Siz bir seçim yaptınız. Her gün kendiniz için küçük ama anlamlı bir adım attınız. Bu meydan okuma sadece bir başlangıçtı. Şimdi artık biliyorsunuz, sağlıklı yaşamak, büyük kararlarla değil, küçük seçimlerle mümkün.
Şimdi elinize önce güzel bir defter ile bir kalem alın. Bu yirmi bir günün sizin için ne ifade ettiğini yazın. Hangi günler sizi zorladı? Hangi alışkanlıklar size iyi geldi? Hangilerini denemeye karar verdiniz? Hangilerini sürdürmeye? Kendinize bir not bırakın, neden bu yola çıktığınızı unuttuğunuzda bu notlarınıza bir kez daha göz atın. Çünkü bu bir kapanış değil, yepyeni bir sayfanın açılışı.
Yarın yeni bir gün. Ama artık başka bir siz varsınız. Kendinizle gurur duyun, gelişiminizi kutlayın ve bir sonraki meydan okumalarımız için önerilerinizi mutlaka yorumlara yazın. Sizi seviyoruz, unutmayın.
Bir sonraki ortak videomuzda sizlere değişimlerin neden her zaman kolay olmadığını, davranış değişikliğinin nasıl meydana geldiğini aktarıyor olacağız. Siz de kalıcı değişimlerin sırrını merak ediyorsanız takipte kalın.
Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca yeni meydan okumalarımıza katılmak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videolarımıza dek sağlıcakla kalın.